Burada farklı renkler. Senin adın ne?
Olabildiği kadar Melisa.
Melisa, çok güzel gidiyor çalışma. Ne zamandan beri? Nasıl gidiyor çalışma?
Şu anlık iyi gidiyor. Daha başlangıç aşamasındayım.
Evet. Tam böyle yanı başında da bir Kur'an kursu olması çok güzel olmuş. Böyle bu Kur'an kursunda eğitim almak isterdim açıkçası.
Gövdenin belli bir kısmından sonra çoklu çatal olarak büyümüştür. Yıldırım çarpması sonucu gövdenin üst kısmında kovuk oluşmuştur. Sağlıklı bir ağacımız olup iki bin yirmi üç yılında en son tedavisi ve bakımları yapılmıştır. Anıt ağacının toplumsal bilinci, bulunduğu yerde anıt ağacımız koca meşe olarak geçmektedir. Edebi eserler yazılan tescilli anıt ağaç için yazar Bertuğ Nail Karagülle'nin kaleme aldığı Maziden Atiye Tam Bin Yıl eseri de mevcuttur.
Bugün hep birlikte yediden yetmişe gençlerimizle, çocuklarımızla, kurumlarımızla burada koca meşe ağacının gölgesinde sizlerle beraberiz. Yaklaşık on beş öğrencimiz bu meşe ağacının altında meşe ağacını resmediyor. Aynı zamanda e, bu ağaca ilişkin bilgilendirmeleri ve tanıtım faaliyetlerini de yürütüyoruz. Bu etkinliğimizdeki maksadımız koca meşe ağacının başta Türkeli olmak üzere Sinop'umuzun ve Türkiye'mizin, e, Türkiye'mizin tüm vatandaşlarının da bilmesi, tanıması.
Tamam. O zaman hallederiz. Bak geliyor şimdi.